Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Şimdi size bir haber vereceğim. Bu biraz can sıkıcı bir şey ama mecbur olduğum için postalarımın hepsini sahiplendiriyorum. Bütün hepsini. Çünkü bu kümes buradan kalkacak. Bu konteyner de buradan kalkacak. Buraya ev yapılacak. Bu sebepten dolayı postalarımın hepsini sahiplendiriyorum. Kuşlarımın videolarını diğer paylaştığım videolardan da gene izleyebilirsiniz. Yani YouTube'umda, YouTube kanalımda paylaştığım videolarım var. Hepsi yavru yumurta garantili kuşların. Kuşlarımın birçoğu ortak kümeste uçmuş. Bakın birçoğunun ayağında çipi zaten duruyor. Mesela şu ala gene, şu gördüğünüz ala ortak kümeste uçmuş. Eşi gene ala, altında yavruları var. Şu ala gene pedirgeli, pedirgesi falan hepsi mevcut. Yani kuşlar çok güzel arkadaşlar. Yavruları uçmamış bir sürü yavrum var. Bakın şu erkek şekeri gene ben kendim bizzat buradan kaçırdım, İstanbul'a gitti. Bakın orada alaların yavruları, hiç uçmamış yavruları var. Bakın şu beyazlar Gerix'in yavruları. Yani o renkli olanlar. Yani kuşlar çok güzel kuşlar. Ekstra kuşlar. Birçoğu çatıda şu an burada değil, o yüzden göremiyorsunuz. Hepsi birbirinin annesi, dedesi, emmisi, amcası olduğu için hani hepsini de çekmeye gerek yok diye düşündüm. Bakın bu beyazlı o çakmaklının yavruları. Şu ikisi. Yani kuşlar çok üst düzey, çok güzel kuşlar. Arkadaşlar bilginiz olsun. Kuşlarımın hepsini çok uyguna sahiplendireceğim. Sayı adet olarak bilmiyorum ama hepsini sayacağım. Toplu olarak isteyen varsa toplu olarak hepsini sahiplendireceğim. Dediğim gibi burası kaldırılacak. Burası kaldırılacağı için de kuşlarımı sahiplendirmem lazım. Hatta tavuklarımı da sahiplendireceğim. Yani tavuklarım da gidecek. Eğer düşünen varsa toplu olarak kuşları alabilir. Kuşlarımı dediğim gibi diğer videolardan da izleyebilirsiniz. Yavrularını paylaştığım videolar var. Kuşların hepsinin altında yavruları vardı, görünüyor. Şu anda da çoğunun altında yavru var. Bir 8-10 tane kadar da uçmamış yavrum var. Yani mesela örnek vereyim. Şurada mesela bakın bir çakmaklı yavru var. Bakın daha hiç uçmamış. Onun kardeşi bakın şurada gene hiç uçmamış. Yani işte şu beyaz yavru Gerix. Annesinin birebir aynısı olmuş. O hiç uçmamış. Ondan sonra yani bayağı bir uçmamış yavrum var.
Yani kuşların hepsi hemen hemen hepsi eşler arkadaşlar, bilginiz olsun. Kolluklar da şu an yavru yumurta dolu yani. Bakın az önceki alanın, gösterdiğim alanın dişisi yavruyu büyütmüş. Tekrardan yumurtaya gelecek. Bakın beyaz kuyruk vermiş. Kuyruk da tamamen beyaz yavrunun da. Bakın bu kuşlar uçmuş kuşlar. Arkadaşlar bunlar yarışmış kuşlar. Bakın yavrunun kuyruğu tamamen beyaz vermiş. Folluklarda hep yumurtalar var. Bakın burada yine böyle yavrular var. Burada gene yavrular var. Bu Gerix'in gene yavrusu. Burada yumurta var. Burada gene böyle uçmamış bir yavru. Bakın arkadaşlar. Bunlar daha hiç uçmamış yavrular. Marka takmakta geç kalmışım onda mesela. Ya burada yumurtalar var. Ya kuşlar hazır, garantili. Yavru yapan, uçan, çok güzel uçan, uçum videolarını falan izleyebilirsiniz. Bakın şu ala erkek gene ortak kümeste uçmuş bir kuş. Bakın bu yavru gene şöyle dışarıya çıkayım. Şöyle dışarıda da bir göstermeye çalışayım. Arkadaşlar kuşlar, bakın kaplanlar falan var. Ya kuşların hepsi şöyle bir uçun bakalım. Bakın kuşların hepsi uçan kuşlar arkadaşlar. Çok da güzel uçan kuşlar. Hepsini sahiplendireceğim dediğim gibi. Bak bunlar daha yeni uçmamış yavrular. Yeni yeni uçuyorlar. Bunlar da uçmadan sahiplendireceğim. Bakın yerdekiler de. Şu yavruların birçoğu daha uçmamış. Bakın ala 2, 4, 5, 6, 7 tane, 8 tane falan bir ala var. Hepsi de çok iyi soy kuşlar yani, bilginiz olsun alalarda. Bakın şu yavru daha hiç uçmadı. Önündeki yavru uçmadı. Bakın bu ala yavru daha hiç uçmadı. İşte bu yavru daha hiç uçmadı. Arkasındaki çakmaklı hiç uçmadı. O yavru hiç uçmadı. Bunlar hiç uçmamış kuşlar. Şu çakmaklı sazlı hiç uçmadı. Sahiplenmek isteyen varsa arkadaşlar, bu kuşlar da jet gibi uçuyorlar. Sahiplenmek isteyen varsa kuşların hepsini sahiplendiriyorum, bilginiz olsun. Toplu olarak göndereceğim. Çünkü ben burada oturmadığım için taksit taksit kuşları getir götür yapamıyorum. O yüzden toplu olarak alacak olan varsa toplu olarak sahiplendireceğim. Haberiniz olsun.
İsteyen varsa benimle iletişime geçsin. Numaramı aşağıya bırakacağım. Toplu olarak kuşları sahiplendireceğim. Hatta şöyle bir şey daha yapayım. Birkaç tanesini pedirgesini de göstereyim. Mesela şu alanın pedirgesini göstereyim alaların. Uçun, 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 uçun. Bakın bu yavru. Daha hiç uçmamış bir yavru. Bakın hayvanı şöyle yakından göstereyim. Kalkmazsa tabii. Yani çok kaliteli, çok ekstra bir kuş. Yavrular da yeni yeni uçuyor. Şöyle içeri gireyim. İşte şöyle bakın. Bakın pedrigeler burada. Birçoğunun pedirgesi burada. Yani çoğunun pedirgesi de kayboldu. Zaten kendi damızlık kuşlarımı satmayı hiç düşünmediğim için pedirge çıkartmadım. Çoğu kendi yavrum olduğu için pedirgelerini istemedim de. Dediğim gibi satmayı düşünmüyordum ama burasının kalkma kararı alınca mecburen. Bak bunlar takım. Gene böyle hazır takımlar. Şu an sahiplendiriyorum. Almak isteyen varsa şu yavrunun güzelliğine bakın ya. Renge bakın maşallah. Gene marka takmakta gecikmişiz ama çok ekstra güzel bir yavru. Almak isteyenler bana ulaşsın arkadaşlar. Çok güzel kuşlar var. Toplu olarak vereceğim hepsini. Dediğim gibi burası kalkacak. Buraya ev yapılacak. O maksatla çıkarıyorum kuşları.